İYİ Parti 3. Olağan Merkez İlçe Kongresi öncesi delege seçimlerini gerçekleştirdi. Merkez İlçe Başkanlığı seçiminde oy kullanacak 422 delegenin belirlenmesi için İYİ Parti üyesi yüzlerce vatandaş parti binasına gelerek oy kullandı. Yoğun katılımın olduğu seçime ilişkin İYİ Parti Bolu İl Başkanı Ahmet Örnekbaş bilgi verdi. Örnekbaş seçimlerin heyecanlı geçtiğini aktardı.
İYİ Parti'nin Merkez İlçe 3. Olağan Kongresi için delege seçimlerini yapmak için burada toplandık. Bizim üyelerimiz geçtiğimiz günlerde delegeli için müracaatlarını yaptılar. İlgili dilekçelerini verdiler. Bugün de o dilekçelere göre mahalle mahalle, köy köy listeler hazırlandı. Şimdi o listeler üzerinden gelen üyelerimiz Bolu Merkez İlçe'de 422 delegenin seçimi için oy kullanıyorlar. Demokratik bir şölen. Siz de görmüşsünüzdür. Gayet kalabalık. Katılım bayağı yüksek. Heyecan bayağı yüksek.
İYİ Parti'nin iktidar olmaya hazır olduğunun altını çizdi.
Bunun anlamını da şöyle yorumluyorum. Yaklaşan seçimlerde İYİ Parti hem yöneticileriyle hem kadrolarıyla hem vatandaşın gösterdiği teveccühle iktidar olmaya tam bir şekilde birlik beraberlik içinde hazır olduğunu gösteriyor. İnşallah yapılacak seçimlerde de Türkiye'de birinci parti, Bolu'da birinci parti çıkarıp gerekli sayıda Bolu'dan milletvekilimizi Ankara'ya göndereceğimize inanıyoruz.
Örnekbaş seçimin hayırlı olmasını temenni etti.
Bugün bu delege seçimine teveccüh edip gelen bütün üyelerimize, vatandaşlarımıza, bu konuda çalışma gösteren ilçe yöneticilerimize, emek veren bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Yaptığımız delege seçiminin ülkemize, Bolu'muza hayırlı olmasını diliyorum. Az kaldı, millet bizi çağırıyor. Milletin çağırdığını bu fotoğraflardan görüyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum.